Tamam.
Amca bir çıktı ki var ya orada elinden alıyor ya kafa hepsi çıktı.
Ay, eğlendiğimiz için çok mutluyum.
Senin gibi evde oturmak istemez.
Olduğu gibi çıkardık mı beyni meyni ayırdılar
Bu bizim kaçıncı videomuz diye bilmiyoruz ama like atın.
Ama
Şimdi videomuz başlıyordur.
Kim değil? Hmm.
Bu
Kelle paça
Yok yok sağ ol.
videomuzdan eğleniyorduk.
çorbası.
Ve şimdi birinci günümüzde ayrılacağız.
Tamam amca zaten şimdi kız yani önce güzel
Buraya yine
Gel birlikte yatalım aşkım.
haşladık. Tamam mı?
Tabii yatarız.
Haşladıktan sonra bir de şey normal koyduk biraz kızarsın diye.
Canım babam. Çabuk beni babamın yanına götürün.
Biz, biz bir kere kurban keseceğiz Etnail amcamların orada.
Pişer de yanabilir. Çok sıcak amca.
Şimdi üç amcaoğlu kurbanın şeyini tutacağız, ipini tutacağız, tamam mı?
Kelleyi soyduk yenge. Büyük tencerenin içine,
Şimdi ben sizin evinizden
Amcam da kafayı tutuyor.
şeyin içine.
Ortanca amcam. Biz ipleri kaçırdık ya.
hırsızlık yapacağım.
Neydi tandırın içine.
Hayvan iki ayak üstüne kalktı, amcamın omuzlarına attı mı?
Çıktı ki var ya böyle dağılıyor.
Kafa kafaya <laughs> birbirine dans ediyorlar.
Tartıya bir atıldı <laughs> dört buçuk kilo et var.
Çık çık bir sürü şey var.
Bizim de yani
Neydi?
Aldım, artık gidebilirim.
Tosun şeyin kurban kellesinde.
Vardı rahat var.
Bilo, biloda iki kelle paça çorbası.
Ay sesler geliyor.
Üç defa yatırdıkları yerden
Mis.
Kanka kelle de çok et var ya.
Geçen av geldiğimiz günü bacımeyi yapmış da
Çok et var.
Hemen dedikodu Beni
karnımız tokudu var ya.
Yenge hiç soymadan
görürlerse çok
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben ben bir sene
bütün koyduk.
Aşkım sesler mi geliyor galiba?
kelleyi kendim aldım. İki, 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 üç kangal sucuk çıkardım biliyor musun ondan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin ya?
iki üç tane.
Evine geldim direkt veriyor sucuğa.
Alo.
Malzemesini alıyor, adamlar yapıyor veriyor sana.
Efendim.
Hiç kimse yokmuş.
Çok güzel oluyor sucuk.
Efendim Sude.
Ya.
Yapınca iyi oluyor yani.
Ya senin.
<clears throat>
Ya senin ben.
Neyse.
Tamam biz sizden alırız tamam.
Ne oldu?
Mesa nerede?
He, anne bugün Sude şeyde kalacakmış. Ta- ım, Yaşar amcamlarda. Kalabilir miymiş? Sude ile kalacakmış. Kalsın. Kalsın, yarın haberleşiriz tamam.
Ömer size arasın kardeşimiz diyecek.
Hadi görüşürüz.
Kızına desin.
Kızı yine egal ettiler diyecek.
Benim bizim evde neden hiçbir şey kalmamış?
Dur Ömer'e bir. Bugün aradı ana. O kız nerede?
Üstümüz yok.
Niye ben arıyorum telefonu kapalı?
Aşkım. Şeyimiz yok.
Aşkım öpeyim.
O gün baraja geldi, amcam bırakmış o piknik yerine kızlar.
Ya hiçbir her şeyimizi çalmışlar ya.
Biz de bu tarafta balık tutuyoruz. Geldi. Kızlar nerede?
Emin sen çaldın, sen çaldın, ben niye çalayım?
Dedi ki orada piknik yap. Abi çakalların içine kız bırakılır mı
Ya yalancı seni, ben niye çalayım resmen?
Kim değil o?
Ömer diyor.
Ömer mi?
<laughs> Dedi abi
Bak hele bak çakala iyi.
Vallahi bir günde söyleyin ha, ayrılırım bir günde.
çakalların içine kız bırakılır mı diye.
Ne yapayım ayrılsam ayrılırsam senin tepemi çıkarsan ha.
Ya değil ne olacak amcam? Ya amca senin ne çakıl yok mu? Gitti arabayla hemen oraya.
Bak senin tepemi çıkartma.
Bağıra bağıra hepsini bindirmiş getirdi bizim oraya. Bir başladı oralarda.
Ben ben senin tepemi çıkartmam.
Ömer
Ne zaman?
Sen
tam film ya.
Şimdi şimdi niye gidiyor Fransa'ya?
yaptın eminim, ben ne yapayım?
Beni hastalar ki.
Ya o kafada ya.
Asıl ben niye yapayım?
Bıraksın çocuklar ne var takılıyorlar.
Depolu varmış yok.
Ay.
Getirdi. Hangi renk? Pembe.
Anne, baba.
Yengem kabul etti mi?
Yenge ne ettin?
Çocuklar odamızdan çıkın, hemen odanıza gelin.
Gözün aydın yenge.
Tamam ya, gidiyoruz.
Biz, biz öyle bir güzel yolladık ki.
Yeni Max. Yeni Max.
Besleyebilir.
Annem niye bir şey oluyor?
Şey beni bir arasana.
Yavru mu?
Ne oluyor acaba?
Ne kadar mı?
Beni arasana. Bizim köpeği şey yaptı.
İyi. Valla.
Bir yerden aldı adam.
Ben köyde gördüm iki tane.
Hadi biz yatalım.
Bir tanesi böyle sarımtırak.
Evet.
Yok ya.
Sarımtırak böyle bir tanesi de.
Bak senin yüzünden çocuklar da uyandı.
Rahmetliyi göreydi <laughs> aklını alaydı.
Ben ne yaptım ya? Seni uyandırdı.
Benim amcamın bir köpeği vardı simsiyah, tamam mı?
Arabada mı acaba?
Oğlum
Ya
Fatma
şimdi ayıp da söylemesi.
ben niye uyandırayım benim yavrucuklarımı?
boş ver oğlum, karanlıkta gidiyorsun ya.
Çalıyor.
Onları ben doğurdum.
Simsiyah.
Senin çocukların değil onlar.
Birden bir çıkıyor, tamam mı?
Asıl benim
Sesi geliyor.
Diyorum ya doksan dokuzda
çocuklarım.
Çok gülecek.
simsiyah bir köpek dediği gibi. Ya babamla amcama çağıracağım, tamam mı, kahveden?
Abla çalıyor.
Meydandaki kahveler vardı ya.
Ya kanka ne oluyor?
Dere kenarında.
Amcam değil vardı.
Ya.
Zifiri zifiri.
Abimi hiç sevmiyordu ya.
Ara sokaktan gidiyoruz.
Abimi
Aga ara sokaktan gidiyoruz.
Kanka ne oluyor? Yeni
Şey.
Ama
katıldığımda bir
Kimin kızıyla,
sonra
şeyler oluyor
halamın kızıyla mı ne gidiyoruz?
ben hiç
vallahi.
Abi
gitmiyorum bunlara hiç.
Ulan köpek bir çıktı karşımıza.
niye? Babam da gelemiyordu ama
Ben bir
Babam
sonra
tane kapıya vurdum, içeri girdim.
almıştı. Ben korkudan hiç bunlara gitmiyorum.
Adam diyor ki yavaş oğlum kapıyı kıracak.
Bizim öbür kankayı
Dedim köpek
Böyle
bulamıyoruz ama.
geliyor.
Başkasının kapısına. Ulan hiç
elektrikçiler
O
çalmadılar seni.
gelmediler elektrikçiler balkona koymuyordu.
zaten çıktı, sen geldin de.
Ama amca bak
Elektrik bak
Gel, bu
rahmetlinin bir hakkına
o
benim değil mi?
girdim ben.
Evet.
Bana böyle geldi karanlıkta böyle tekmeyi ağzının ortasına vurduğum gibi daha da böyle yanaşamam.
Şapkamın birisi çalmış. Evet. Ben buldum.
hayır şey var ya mesela karşı komşu Serhat abi ya.
Tamam onları bir arayayım abi. Telefon ne etti o kız yine? He.
Video çekiyorum.
Bak Gülsima.
Türk Telekom'dan gelmişse ki
Kapat şunu.
Tamam.
şey internet bağlayalar onlar hemen oradan
Kapatır mısın?
Arkadaşlar dur.
görüyor, seziyor.
Abi araba çalıyor.
Hemen onlardan önce
Arkadaşlar bugün videomuz da bitti.
İşim var.
gidiyor, onların
Bir sefer yapıyor.
Kısa oldu. Babam kızıyor.
kapının önüne oturuyor.
Tamam.
Şimdi adamlar içeri girecek şey koyuyor.
Ha. Koy bir. Tamam şu telefonu
Ayrıldık lan.
Evet, yeter.
bir getirir misin
Sabahtan beri yeter.
Tamam.
Gülsüm abi?
Et, et, kapat.
Orada içeri koymuş.
Ve bay bay.
Apo.